Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İşaratu'l-İ'caz okumalarının yedinci programına inşallah başlıyoruz. Sıratellezîne en'amte aleyhim ayetindeyiz. Kur'an'ın inci gibi lafızlarının dizilmesi bir hayta, yani bir ipe, bir çeşide, bir nakşa münasır değildir. Demek ki Kur'an-ı Kerim'in inci gibi lafızlarının, kelimelerinin dizilmiş olması bir çeşide, bir nakşa münasır değil. Yani sadece bir türden değildir. Belki zuhurca, yani ortaya çıkma, açığa çıkma noktasından, hafaca, gizlilikçe, yakınlıkça, birbirine yakın olma bakımından, uzaklıkça, ayetlerin birbirine uzaklığı bakımından da mütefavit, farklı farklı çok tenasüplerden, birbirine uygunluklardan hasıl olan pek çok nakışlar üzerine dizilmişlerdir, nazmedilmişlerdir. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerindeki kelimelerin irtibatları, bağlantıları yalnızca birbirine yakın olan ayet ve kelimelerle değil, daha Kur'an'ın daha farklı yerlerindeki ayet ve kelimelerle de irtibatının olduğunu görüyoruz ki bu da e, Kur'an'ın nazmındaki mucizeliğin önemli unsurlarından birisini teşkil ediyor. Zaten i'cazın esası, yani Kur'an'ın mucize olmasının esası ihtisardan sonra, yani Kur'an'ın e, efendim veciz olarak, çok kısa olarak bazı e, maksatları, manaları ifade etmesinden sonra ancak böyle nakışlardadır. Evet, sıratellezîne en'amte aleyhim demek, efendim e, kendilerine kendilerine nimet verdiğin kişilerin yoluna bizi ilet. Bize bu yolu hidayet olarak ver demiş oluyoruz e, ayeti kerimede. Bu ayeti kerime ile makablindeki her bir kelime arasında bir münasebet vardır. Şimdi bu ayetin kendisinden önce geçen Elhamdülillahi Rabbil Aleminden başlamak üzere buraya kadar gelen e, her bir e, kelime arasında da bir ilişki olduğunu görüyoruz. Mesela Elhamdülillah ile münasebeti vardır bu sıratellezine en'amte aleyhim ayetinin. E, çünkü nimet hamde delil ve karinedir. Neden Elhamdülillah ile burada bahsedilen nimet arasında bir ilişki var? Çünkü nimet hamde, Allah'a şükretmeye delil ve karinedir. Nimet olursa nimetin sonucunda da Cenab-ı Hakk'a hamd etmeye gerekir, ona şükretmek gerekir, onu övmek gerekir.
Rabbil Alemin ile bu sıratellezine en'amte aleyhimin bir irtibatı var. Rabbil Alemin ile münasebettardır, ilişki içerisindedir. Çünkü terbiyenin kemali nimetlerin tevali ve teakkubu, yani nimetlerin devam etmesi birbiri peşi sıra sürekli bir şekilde gelmesiyle olur. Yani Yüce Rabbimizin e, insanlığı terbiye etmesinin bir yönü biliyorsunuz e, onlara faydalı olan şeyleri sağlaması. Faydalı olan şeyleri sürekli bir şekilde bir, birbiri peşi sıra sağladığı zaman işte o terbiye gerçek bir terbiye olur. Yoksa biraz nimetleri verip sonra tamamen ondan mahrum etmek, terbiye etmek manasına gelmez ki bu Rabbil Alemin de bunu ifade ediyor. Aradaki bağlantı bu şekilde gözüküyor. Rahman-ı Rahim ile alakalıdır, alakadardır, ilişkilidir. Bu sıratellezine en'amte aleyhim ayeti. Çünkü ellezine'den irade edilen, ellezine'den e, kastedilen enbiya, şüheda, süleha, ulema rahmettir. Demek ki sıratellezine en'amte aleyhim'deki ellezine'den kastedilen şeyler kimlerdir bunlar? Peygamberlerdir, şahitlerdir, şehitlerdir, salih insanlardır, alimlerdir. Bütün bunların hepsi de rahmettir. Rahmetin bir ucunu bize gösterir. Rahman ve Rahim'in de biliyorsunuz ikisinin de mastarı, kökeni e, rahmet kelimesidir. Bu yüzden arasında bir ilişki olduğunu görüyoruz. Maliki Yevmiddin ile alakası vardır e, bu sıratellezine en'amte aleyhimin. E, çünkü e, efendim nimeti kamile ancak dindir. Yani din e, kamil nimet demektir. İnsanların faydalanacağı en önemli şey nedir? Dindir. İnsanlara din yol gösterir. E, nasıl hareket edeceklerini, Allah'a nasıl kulluk yapacaklarını, nasıl iyi bir insan olacaklarını din gösterir. Dinle insanlar kemale ererler. Nabudu ile alakası var. Bu ihtinas sıratı, işte ihtinas sıratı müstakim, sıratellezine en'amte aleyhimin biraz önce okuduğumuz o ayetin nabudu ile de bir alakası var. Çünkü ibadette imamlar bunlardır. Yani e, ibadette e, imamlar kimlerdir? İbadette imamlar bunlardır. Yani ibadet ederken bizim e, taklit edip uyduğumuz kişiler kimlerdir? Peygamberlerdir. Sonra peygamberlerin yolunda giden insanlardır. Nestaîn'le var. Nestaîn'le de bir e, ilişkisi var. Çünkü tevfike ve ianeye mazhar bunlardır. Yani Allah'ın nimet verdiği, başta peygamberler olmak üzere onun yolundan giden e, insanlar Cenab-ı Hakk'ın yardımına, tevfikine mazhar olmuş insanlardır. Biz de onlar gibi Yüce Rabbimizden yardım diliyoruz her türlü işimizde, her türlü amelimizde.
Ee, devam edelim hemen. İhdina ile de bir ilişkisi vardır. Çünkü hidayette müktedabih onlardır. Yani biz Allah'ın bize hidayet olarak ver diyoruz. Hidayet ver diyoruz. Peki hidayette uyacağımız kişiler kimlerdir hidayet yolunda, din yolunda? Kimdir? Tabii ki başta peygamberler ve onun yolunda giden insanlardır. Dolayısıyla sıratellezine en'amte aleyhimle ihdina arasında bir ilişkinin olduğunu görüyoruz. Sırat-ı müstakim ile vardır. Çünkü doğru yol ancak onların mesleğidir. Doğru yol kimin mesleğidir? Doğru yol dediğimiz zaman tabii ki peygamberlerin yoludur ve mesleğidir. Peygamberlerin yolundan giden, efendim salih insanların, sıddıkların, doğruların, şehitlerin, efendim kendi imanlarına şahitlik yapan insanların yoludur ve mesleğidir. Dolayısıyla bu ikisi arasında yine bir ilişki olduğunu görüyoruz. Ta, müellif bir başka noktaya da dikkat çekiyor ve şöyle diyor. Tarik ve sebil kelimelerine sırat kelimesinin tercihi. Yani ihdina sıratel müstakim demiş Yüce Rabbimiz. İhdina sıratel müstakim, sıratellezine en'amte aleyhim. Yani bize sırat-ı müstakim hidayet olarak ver. Kendisine nimet verdiğin kişilerin yoluna bizi ilet e, diye ayeti kerimeyi bu şekilde manalandırabiliriz. Burada sıratellezine en'amte aleyhim'deki e, sırat kelimesi acaba niçin tercih edilmiş de sebil ve tarik kelimesi tercih edilmemiştir? Sebil de yol demektir, tarik da yol demektir. Ama sıratın demek ki bunlardan bir farkı var ki Yüce Rabbimiz e, sıratellezine en'amte aleyhim ayetinde görüldüğü gibi, daha önceki ayette görüldüğü gibi sırat kelimesini tercih etmiş. İşte bu tercih mesleklerinin efradı, mesleklerinin gittikleri yolun etrafı e, mahdut, sınırlı ve işlek bir cadde olduğuna, onların gittikleri yolun aslında sınırlı, belli sınırları olan, şeriatça sınırlandırılan ve işlek bir yol. Yani başta peygamberler, onların yolunda giden insanlar, milyarlarca insanların bu yoldan gittiğine ve o caddeye girenlerin bir daha çıkmamalarını işarettir. Bir daha çıkmamaları gerektiğine işarettir. Yani kurtuluş ermek için bu büyük caddeye, bu büyük yola giden insanların buradan çıkmamaları lazım geliyor ki ne yapsınlar? İşte kabir yoluyla kabirden sonra ebedi saadete kadar bu yol uzanmış olsun. Mahut ve malum olan şeylerde, yani belirli e, bilinen şeylerde kullanılması usul ittihaz edilen, usul edinilen esma-i mevsuleden, o bağlaçlardan ellezine tabiri. Burada ellezine'nin kullanılmış olması onların zulümat-ı beşeri içinde, yani insanların o karanlıkları içerisinde elmas gibi parladıklarını işarettir ki onları taharri ve talep etmeye ve aramaya lüzum yoktur. Taharri aramak demek zaten. Onları aramaya lüzum yoktur çünkü ellezine bilinen şeyler için kullanılır.
Ellezîne en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiklerinin yolu. Nimet verdikleri zaten bellidir. Nisa suresinde bu açıklanıyor. Biraz sonra ondan bahsedeceğiz. Onların kim olduğu bellidir. Peygamberler ve onların yoluna giden insanlardır. Dolayısıyla bunları aramaya gerek olmadığına, bunların bir elmas gibi parladıklarına işaret eder. Ellezine ismi mevsulü malum olduğundan, yani malum bir isim olduğundan, bilinen şeyler için kullanıldığından bu e, ismi mevsulden, bu bağlaçtan bu anlaşılır. Onlar herkesin göz önünde hazır olduklarını temin eden bir ulû şana, yüksek bir şana maliktirler. Cemi sigasıyla, yani çoğul sigasıyla ellezine'nin zikri. Neden? Ellezi diye, yani tekil olanı zikretmemiş de ellezine diye çoğul olanı zikretmiş. Çünkü onlara iktida ve tabi olmak, onlara uymak imkanının mevcudiyetine bir kişi değil. Yani binlerce peygamber gelmiş, yüz binlerce, milyonlarca efendim arkasından giden insanlar, salih insanlar, sıddık insanlar, şehitler, şahitler. Düşünün, bütün bunlar o kadar çok ki efendim onlara iktida ve tabi olmak imkanının mevcudiyetine, her zaman onlara tabi olmanın mümkün olduğuna ve onların mesleklerinde butlan, batıllık, yanlışlık olmadığına işarettir. Çünkü bir kişi değil. Hazreti Adem'den bugüne kadar yani yüz binlerce diyelim peygamberler gelmiş, milyonlarca sıddık insanlar, evliya insanlar gelmiş, şehitler, şahitler, sülaha sayısını bilmiyoruz. Demek ki bunların gittiği yolda batıllık yoktur, hak yolda gitmişlerdir. Biz de o yoldan gitmeyi Cenab-ı Hak'tan hidayet olarak istiyoruz, murad ediyoruz. Çünkü ferdi olmayan bir meslekte tevatür vardır, tevatürde butlan yoktur. Evet. Mazi sigasıyla, geçmiş zaman sigasıyla en'amte'nin zikri, yani senin nimet verdiğin, Cenab-ı Hakk'a hitaben söylüyoruz. Senin nimet verdiğin e, o kişilerin yollarına diyoruz ya. İşte burada nimet verdiğin en'amte kelimesiyle ifade ediliyor. Geçmiş zaman kipiyle zikredilmiş. Bu şekilde olması tekrar nimeti talep etmeye bir vesile olduğuna, nimeti tekrar talep etmeye, istemeye bir vesile olduğuna ve Allah'a raci olan zamiri de te zamiri en'amte'deki e, sen verdin, senin verdiğin demek bu. Bir yardımcı ve bir şefaatçi vazifesini gördüğünü işarettir. Yani ya Rabbi sen o nimetleri bütün o peygamberlerine, onların arkasından giden insanlara verdin. Bize de o nimetleri ver, ihsan et. Bu maddi ve manevi nimetleri senden talep ediyoruz. Sensin onlara veren, onlara verdiğin gibi bizlere de ver demiş oluyoruz ki şöyle müellif ifade ediyor bunu. Yani ey Rabbim, madem ki inam, nimet vermek senin fiilindir. Bu nimeti sen veriyorsun. Ve evvelce de bu inamı, nimet vermeyi yapmışsın ki Hazreti Adem'den Ve bugüne kadar bu nimetleri vermeye devam etmişsin. İstihkakım olmadığı halde, aslında benim hakkım yok bunu söylemekte, hakkım olmadığı halde inamı tekrarlamak, bu nimeti vermeyi tekrarlamak senin şe'nindendir. Onlara verdiğin o güzel nimetleri bizlere de ihsan eyle demiş oluyoruz. Bu nimetleri talep ediyoruz değerli kardeşlerim. Aleyhim'deki ala, sıratellezine en'amte aleyhim. Aleyhim demiş, mesela ileyhim dememiş değil mi? Neden Cenab-ı Hak aleyhimi tercih etmiş? Çünkü aleyhim'deki ala, enbiyaya yükletilen, peygamberlere yükletilen risaletle teklif yükünün, peygamberlik yükünün, mükellefiyet yükünün pek ağır olduğuna. Çünkü onların üzerine demektir. Üzerine ala, üzerine o yükün ağır olduğunu gösterir. Ve sahraları faydalandırmak için yağmur, kar ve fırtınaların şedaidine, şiddetlerine maruz kalan yüksek dağlar gibi peygamberlerin de ümmetlerini feyizlendirmek için risalet zahmetlerine maruz kaldıklarına işarettir. Hani yüksek dağlarda fırtına eser, karlar yağar, dolular, yağmurlar yağar ama daha sonra e, büyük şiddetlere maruz kalmalarına rağmen sonunda ovalar e, oradan gelen e, sularla beslenirler ve yemyeşil güzel şeyler ortaya çıkar. İşte peygamberler de birçok peygamberlik zahmetlerine katlanırlar ki insanlar ne yapsınlar? E, buradan çıkan mahsulden, meyvelerden, manevi nimetlerden faydalansınlar diye. İhtar başka bir surede zikredilen ki e, o başka surede Nisa suresi altmış dokuzuncu ayet-i kerimesidir. İşte orada zikredilen e, efendim şu ayet-i kerime var. فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ diyor. Ki ayet-i kerimenin e, başında da وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ diye bir ifade var değerli kardeşlerim. Yani kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse işte onlar فَاُولَٰئِكَ onlar مَعَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ Allah'ın kendilerine nimet verdiği kişilerle beraberdir. Kimdir bu nimet verdiği kişiler? Minen nebiyyine nebiler, ve sıddıkine sıddıklar, ve şühedâ şehitler ve şahitler, ve salihine salih insanlar, ve hasune ulaike rafika ve onların da ne kadar güzel bir yoldaş olduğunu, bir arkadaş olduğunu ifade ediyor. İşte biz de e, bu sıratellezine en'amte aleyhim derken aslında bunları kastediyoruz. Çünkü sıratellezine en'amte aleyhim'i Nisa suresi altmış dokuzuncu ayeti tefsir etmiş oluyor. Kur'an'ın da Kur'an ayetinin bir Kur'an ayetinin diğeri nasıl tefsir ettiğini de burası bize göstermiş oluyor. İşte olan diyor ayet-i kerime buradaki ellezine en'amte aleyhim ayeti celilesini beyan eder, bunu tefsir ediyor. Zaten Kur'an'ın bir kısmı bir kısmını tefsir eder.
Şu bir sual var, bu suali de okumak istiyorum. Peygamberlerin meslekleri birbirine uymadığı gibi ibadetleri de birbirine muhaliftir. Bunun esbabı nedir? Böyle bir soru soruluyor. Peygamberlerin meslekleri birbirine uymuyor, ibadetleri de birbirine aykırıdır. Bunun esbabı nedir diye soruluyor. Cevap, itikat ve amelde, inançta, amelde, efendim, usul ve ahkam-ı esasiyede, yani dinin asıllarında ve esas hükümlerde peygamberlerin hepsi daimidirler, sabittirler, müttehittirler. Bir ayrım söz konusu değildir. Yani aynı şeylere inanırlar ve aynı ibadetleri yerine getirirler. Amelde, davranış hususunda bir farklılık söz konusu değildir e, diyor. Peki ihtilaf nerededir? Peygamberlerin e, e, efendim getirdikleri dinler hususunda ihtilaf ve tefavütleri ancak füruattadır. Yani asıl olan şeylerde değildir. İman ve ibadet hususlarında değildir. Füruattadır. Daha furu meselelerdedir. E, efendim zaten zamanların tebeddülüyle, zamanın geçmesi, değişmesiyle füruatın da tebeddül ve tagayyürü tabii bir şeydir. Yani zaman değişirse asıl olmayan, feri olan, birinci derecede önemli olmayan şeyler ne yapar? Onlar da e, değişime uğrayabilir. E, efendim e, bir tağyir ve tebeddüle mazhar olabilir. Evet. Mevasim erbada, dört mevsimde tedavi ve telebbüs gibi çok şeyler tebeddüle uğrar. Yani dört mevsimde hastalıklar başkadır, tedavi yöntemleri başkadır. Giydiğin elbise yaz ve kışta, baharda aynı değildir. Bunun gibi bunlar değişiyor. Mesela kışın giyilen kalın elbise yazın tebeddüle uğrar. Yazın daha ince elbiseler giyilir, yakmayacak elbiseler giyilir ee, ve insanı hani daha serin tutacak elbiseler giyilir. Ve kışın güzel tesir olan bir ilacın yazın fena tesir olur. Kullanılamaz. Kezalik kalp ve ruhların gıdası olan ahkam-ı diniyenin füratı, dinin hükümlerinin fer'i meseleleri, asılla ilgili olmayan inançla, ahkamın esasıyla, e, usulle alakası olmayan fürat dediğimiz kısımları da ömrü beşerin, insan ömrünün devreleri itibarıyla tebeddüle uğrar, değişime uğrar. Demek ki asıl meselelerde, iman ve ibadet noktalarında herhangi bir değişim söz konusu değildir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.